1916'da Mekke'yi terk etmek zorunda kaldık. 1917 yılında da Medine'yi terk etmek zorunda kaldık. Türkiye'de İstiklal Harbi sonunda kurulan Türkiye Cumhuriyeti bizim İslam ümmeti olarak ikinci hicretimizdir. Çünkü birinci hicretimizde biz Mekke'den Medine'ye hicret ederek Mekke'nin fethinin hazırlıklarını yaptık. Bu ikinci hicretimizde hem Mekke'den hem Medine'den olduk. Dolayısıyla normal şartlarda Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün hayatı Mekke ve Medine'nin yeniden birer İslam beldesi olmasını sağlamaya dönük olmalıydı. Böyle olmadı.